Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle on birinci sınıflar ikinci dönem birinci coğrafya yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Ülkemizde bor madeninin çıkarıldığı yerleri yazınız denilmiş. Ülkemizde arkadaşlar bor madeni Kırka bölgesine çıkmaktadır. Kırka nerededir? Eskişehir'dedir. Eskişehir'in bir bölgesidir arkadaşlar. İlk olarak Kırka'yı örnek olarak söyleyebiliriz. Ardından Bigadiç'i söyleyebiliriz. Bigadiç. Bigadiç'in nerede olduğunu yazalım. Balıkesir'dedir arkadaşlar. Balıkesir'in Bigadiç yerinde de bor madeninin çıktığını söyleyebiliriz. Ardından Kestelek'i söyleyebiliriz. Kestelek. Burası da Bursa'dadır arkadaşlar. Ve burada da da ne çıkmaktadır? Bor madeni çıkmaktadır. Son olarak Kütahya Emet'i söyleyebiliriz. Emet, Kütahya şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. İlk sorumuzu böylelikle tamamlamış olduk. İkinci sorumuza geçiyoruz. Ülkemizde lignitle çalışan termik santrallerden üç tanesinin adını yazmamız isteniyor. Gelin birlikte yazalım. İlk olarak Soma'yı yazabiliriz. Soma Manisa'daki santralimizdir arkadaşlar. Soma santrali. Ardından Yatağan santrali. Yatağan santralini örnek olarak verebiliriz. Nerede olduğunu da yazalım. Muğla'dadır arkadaşlar. Ve son olarak Afşin Elbistan santralini örnek verebiliriz. Afşin veya Elbistan'da yazabilirsiniz. Burası nerededir? Burası da Kahramanmaraş'tadır arkadaşlar. Böylelikle üç tane santralimizi de buraya yazmış olduk. Devam edelim üçüncü sorumuzda. Ülkemiz tuz ihtiyacını nerelerden karşılamaktadır şeklinde bir sorumuz bizi karşılıyor arkadaşlar. Ülkemizde, yani Türkiye'de diyelim, T R'de diyelim, tuz üretimi üretiminin yüzde yirmi sekizi Çamaltı, Çamaltı'nda karşılanmaktadır arkadaşlar. Yani Çamaltı nerededir? Burası İzmir'dedir. Çamaltı'ndaki deniz suyundan deniz suyundan karşılanır diyelim. Karşılanır şeklinde söyleyebiliriz. Ardından yüzde altmış dördü Tuz Gölü'nden, yüzde altmış dördü Tuz Gölü'nden, şöyle ayırmamız daha doğru olacaktır. Ardından Seyfe Gölü, Seyfe Gölü yani yüzde altmış dördün Tuz Gölü, Seyfe Gölü, yani bu göllerin toplamından yüzde altmış dört olarak söyleyebilmekteyiz arkadaşlar. Ve Polos Gölü'nü söyleyebiliriz. Gölünden kalanı da kalanı da kaya tuzu, e, kaya tuzu yataklarından karşılanmaktadır. Yataklarından karşılanır şeklinde ifademizi söyleyebiliriz. Diğer sorumuz olan dördüncü sorumuza geçebiliriz. Burada da ülkemizde rüzgar santrallerinin bulunduğu başlıca illerden beş tanesini yazmamız isteniyor. Gelin birlikte yazalım. beş tanesini ilk olarak hangisini söyleyebiliriz? Hatay'ı söyleyebiliriz. Hatay, ardından İzmir'i söyleyebiliriz. Sonra Balıkesir, ardından diğer ilimiz İstanbul'u tabii ki de örnek verebiliriz. Burada da rüzgar santrallerimiz vardır. Ve son olarak o bölgedeki Çanakkale'yi de söyleyebiliriz. Böylelikle ülkemizde bulunan rüzgar santrallerinin bulunduğu başlıca illeri yazmış olduk. Hatay'da bulunuyor, İzmir'de bulunuyor, Balıkesir'de, İstanbul'da ve Çanakkale'de rüzgar santrallerimiz bulunmakta arkadaşlar. Beşinci sorumuza devam edelim. Kültürü oluşturan manevi unsurlar nelerdir diye soruluyor. Bakın manevi unsurlardan bahsediyoruz, maddi unsurlardan bahsetmiyoruz. İlk olarak manevi denildiği için dili söyleyebiliriz. Ardından dini söyleyebiliriz. Dille din neleri oluşturmaktadır? Ee, bir milletin kültürünü oluşturan en büyük iki etkendir diyebiliriz arkadaşlar. Ardından bunun yanına örf ve adetleri ekleyebiliriz. Kesinlikle zaten bunlar ayrılmaz. Ardından hukuk kurallarını söyleyebiliriz. Hukuk kuralları, o bölgenin hukuk kuralları kültürünü de illaki etkileyecektir. Ve son olarak ahlak kurallarını da ekleyebiliriz arkadaşlar. Ahlak kuralları da kültürü oluşturan manevi unsurlardandır diyebiliriz. Dil, din, örf ve adetler, hukuk kuralları ve ahlak kuralları kültürümüzü etkileyen önemli etkenlerdir arkadaşlar. Önemli manevi etkenlerdir daha doğrusu. Altıncı sorumuz, dünyadaki büyük kültür bölgelerinden beş tanesinin adını bizden yazmamız isteniyor. Gelin birlikte yazalım. İlk olarak Batı yani Avrupa kültür medeniyetini söyleyebiliriz. İlk başta uzunca yazalım. Kültür medeniyeti. Sonra kısaltarak yazarız. İkincisine ise İslam kültür medeniyeti dememiz lazım. İslam kültür medeniyeti. Hadi gene bu şekilde yazalım. Üçüncüsüne arkadaşlar Slav Rus kültür medeniyetini söyleyebiliriz. Kültür şu K M şeklinde yazalım. Ardından dördüncüsüne Afrika kültür medeniyetini söyleyebiliriz. Ve son olarak da beşinci olarak da Doğu yani Çin kültür e, medeniyetini söyleyebiliriz arkadaşlar. Doğu'da yazsanız, Çin'de yazsanız kabul olacaktır. Kültür medeniyeti şeklinde altıncı sorumuzu da tamamlamış olduk. Yedinci sorumuza geçebiliriz. Yedinci sorumuza güzel bir soru. Türk kültürünün genel özelliklerini yazınız denilmiş. Sınavda karşımıza yüzde doksan ihtimalle çıkacaktır arkadaşlar. Gelin birlikte yazalım bunları. İlk olarak çok köklü bir devlet olduğumuz için ve kültür, kültüre de sahip olduğumuz için çok köklüdür yazabiliriz. Çok köklüdür arkadaşlar. Türk kültürü oldukça köklü bir kültürdür diyebiliriz. Ardından coğrafyadan dolayı hem göçebe hem yerleşik özellikler taşımaktadır.
E, coğrafyadan dolayı, yani bulunduğu bölgeden, e, jeopolitik konumundan dolayı, coğrafyadan dolayı hem göçebe hem de yerleşik özellikler taşır diyebiliriz arkadaşlar Türk kültürü için. Ardından diğer bir özelliğimiz için birçok farklı kültürden hem etkilenmiştir hem de o kültürleri etkilemiştir. Birçok kültürden etkilenmiş ve etkilemiştir. Miştir şeklinde söyleyebiliriz. Başka bir özelliğimiz için karasallık etkisinin fazla olduğu e, görülmektedir bu kültürde. Karasallık etkisi fazla görülür diyebiliriz. Görülür arkadaşlar. E, ve bu da neyi etkileyecektir? Aynı şekilde Türk kültürünü etkileyecektir. Bakın kültürü e, coğrafi bölgelerde, coğrafi özelliklerde, coğrafi konumda etkilemektedir. Bunu da buradan anlayabiliriz. Ve son olarak ne yazalım? İnsan sevgisini ve dünya barışını, barışını benimsemektedir. İnsan sevgisini ve dünya barışını benimsemiştir diyebiliriz Türk kültürü için. Bu şekilde yedinci sorumuza tamamladık ve sekizinci sorumuza geçiyoruz. Türk kültürünü simgeleyen maddi unsurlardan beş tanesini yazınız denilmiş. Yani maddi arıyoruz. Somut kavramları buraya eklememiz gerekiyor. Ve Türk kültürü için önemli olan e, unsurlardan ilk başta ne gelmektedir? Tabii ki de sizin de bildiğiniz gibi at gelmektedir arkadaşlar. Attan sonra neyi örnek gösterebiliriz? Lale'yi örnek gösterebiliriz. Lale'den sonra otağı, yani diğer adıyla çadırı örnek gösterebiliriz. Türk kültüründe otağının da ayrı bir yeri vardır. Çünkü göçebe bir yaşam sürdüğümüzden dolayı genellikle Türkler otağda kalmaktaydı arkadaşlar. Otağlarını yanlarında taşımaktaydılar. Bu yüzden Türk kültürü için önemli ve Türk kültürünü simgeleyen maddi bir unsurdur diyebiliriz otağı, yani çadır için. Ardından Ebru sanatımızı söyleyebiliriz. Ebru sanatını Ebru sanatı bize aittir ve bunu da e, Türk kültürünü simgeleyen unsur olarak gösterebiliriz. Ardından geleneksel Türk evlerini de örnek olarak burada söyleyebiliriz. Böylelikle ilk sayfamızı tamamlamış olduk. Diğer sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmadan sonra dokuzuncu sorumuza devam edebiliriz. Aşağıda açıklamaları verilen medeniyetlerinin isimlerini karşısına yazınız deniliyor. İlk olarak açıklamaları okuyalım, ardından da medeniyetleri yazalım. Fırat ve Dicle nehirleri arasındaki bölgede yer alır. Tarım bölgede kurulan medeniyetler için oldukça önemlidir. Asurlular, Babilliler, Akatlar, Elamlar ve Sümerler bu bölgede kurulan medeniyetlerdir deniliyor. Bu hangi medeniyetimiz olacaktır? Tabii ki de Mezopotamya medeniyeti olacaktır. Mezopotamya Medeniyeti yazmamız gerekiyor arkadaşlar buraya. Görüldüğü gibi Asurlar, Babiller, Akatlar, Elamlar ve Sümerler bu bölgede hüküm sürmüşlerdir diyebiliriz arkadaşlar. Afrika'nın kuzeydoğusunda Nil Nehri çevresinde kurulmuş bir medeniyettir. Matematik, geometri, tıp alanında gelişmişlerdir. Etrafı çöllerle kaplı olduğu için diğer medeniyetlerle etkileşimi azdır diyoruz. Hangi medeniyet için söyleyebiliriz burayı? Tabii ki de Mısır medeniyeti için söyleyebiliriz. Buradan zaten çöllerle kaplı denilerek de Mısır medeniyetinin olduğunu anlamaktayız arkadaşlar. Devam edelim diğer açıklamamızda. Büyük Okyanus'a paralel uzanan Ant Dağları üzerinde yaşamış olan medeniyettir. Temel geçim kaynakları tarımdır. Güneşin hareketlerini izlemede uzmanlaşmış ve güneş saatini yapmışlardır. Hangi medeniyetimiz olacaktır? Burası da İnka medeniyetimiz olacak arkadaşlar. Güneş saatini e, yapmışlardır diyebiliriz bu İnka medeniyeti için. Diğer açıklamamız Indus ve Ganj nehirleri çevresinde kurulmuştur. Halk kast sistemi adı verilen sınıflara ayrılmıştır. En önemli ekonomik faaliyet tarımdır. Baharat yolu bu medeniyetin kurulduğu yerden başlar. Baharat yolu Hindistan'dadır. Hindistan'da kast sistemi de önemlidir arkadaşlar. İnsanları sınıflara ayırmaktadır ve en, en önemli ekonomik faaliyet olarak tarımı da söyleyebiliriz. Ve Indus ve Ganj nehirleri de Hindistan'da var olmaktadır. Peki bu medeniyetimizin adı ne olacak böylelikle? Nedir, ne olacak arkadaşlar? Hint medeniyeti olacaktır böylelikle. Ve son medeniyetimize, son açıklamamıza bakıyoruz. Sarıırmak ve Gökırmak nehirleri arasındaki verimli topraklardan kurulmuştur. İpek yolu bu medeniyetten başlar. Barut, matbaa, mürekkep, pusula, kağıt gibi birçok buluşun ortaya çıkmasında etkili olmuştur. Hangi medeniyet olacaktır? Tabii ki burası da Çin medeniyeti olacaktır arkadaşlar. Nereden anladık? Ee, barut, matbaa, mürekkep, pusula ve kağıt gibi birçok buluşun ortaya çıkmasında etkili olmuştur. Hangi medeniyetimiz olacaktır? Direkt Çin medeniyetimiz olacaktır diyebiliyoruz. onuncu sorumuza geçelim. onuncu sorumuz da güzel bir soru arkadaşlar. on beş puanlık bir soru olarak bizi karşılamakta. Sanayi tesislerinin kuruluşuna etkili olan faktörleri örnekteki gibi yazınız deniliyor. Çay fabrikası Rize'de kurulmakta ve etkili olan faktör ham madde olarak söylenebilmektedir. Çay fabrikası ham madde üretir. Şeker fabrikası Kayseri'de kurulan şeker fabrikası etkili olduğu faktör ne olacaktır? Yine aynı şekilde çayla benzer olduğu için ham madde olacaktır. O yüzden buraya da ham madde yazıyoruz. Tekstil fabrikası İstanbul'da etkili olduğu faktörde ne olacaktır? Pazar faktörü olacaktır. Çünkü bu tekstil fabrikası bir ticaret işidir ve ticaret işi olduğu için de o bölgede pazar yaratacaktır arkadaşlar. Pazar dememiz gerekiyor böylelikle.
Ali Ağa Petrol Rafinerisi ise İzmir'de kurulan, etkili olduğu faktör ne olacaktır? Tabii ki de petrol olduğu için ulaşımda etkili olduğunu söyleyebiliriz. Demir çelik fabrikası Karabük'te kurulan için ne diyebiliriz? Enerji kaynağının etkili olduğu bir e, enerji kaynağının etkili olduğu bir faktörü söyleyebiliriz. Enerji kaynağı üretilmektedir bu tesiste. Demir çelik fabrikası İskenderun'daki kurulan için söylüyoruz. Etkili olan faktöre de burada neyi yazmamız lazım? Ulaşımı yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Böylelikle onuncu sorumuza tamamlamış olduk. on birinci sorumuza geçebiliriz. Burada da aşağıdaki tabloda ülkemize çıkartılan bazı madenlere ait bilgiler verilmiştir. Madenlerin isimlerini örnekteki gibi yazınız deniliyor. Gene on beş puanlık bir sorumuz. İlkini kendisi yapmış, okuyalım orayı da. Süs eşyası, pipo ve takı üretiminde kullanılır. Eskişehir'de çıkarılır. Nedir bu madenimiz? Lüle taşıdır arkadaşlar. Kendisi yazmış zaten. İkincisinden devam ediyoruz. Türkiye'de Murgul yani Artvin, Çayeli, Rize, Küre, Kastamonu ve Maden'de Elazığ'da çıkarılmaktadır. Bu madenimiz ne olacaktır? Bu madenimiz de bakır madeni olacaktır. Görüldüğü gibi Kastamonu, Rize, Artvin ve Elazığ'da çıkarılmaktadır. Bu yüzden de cevabımız bakır madeni olacak arkadaşlar. Üçüncüsüne bakıyoruz. Divriği, Sivas, Hasan Çelebi, Malatya, Avnik, Bingöl, Feke, Mansurlu, Adana ve Kesikköprü'de Kırıkkale'de çıkarılır. Buradaki madenimiz de ne olacaktır? Demir madeni olacaktır. Görüldüğü gibi bu bölgede de demir madeninin çıktığını söyleyebiliriz. Dördüncüsüne bakıyoruz. Kireç taşının başkalaşım geçirmesi sonucu oluşur. Bunu onuncu sınıfta görmüştünüz arkadaşlar. Balıkesir, Bursa, Bilecik, Muğla, Afyon, Burdur ve Denizli'de çıkarılır. Nedir bu madenimiz? Bu madenimiz de mermerdir ve mermer ilk başta kireç taşı iken ardından başkalaşım geçirerek, yani yüksek sıcaklık ve yüksek basıncın etkisiyle beraber başkalaşım geçirerek mermere dönüşmektedir arkadaşlar. Buraya da mermer şeklinde söylememiz gerekiyor. Bu madenin yüzde seksen beşi gübre olarak kullanılır. Bingöl, Bitlis, Hatay, Gaziantep, Şanlıurfa ve Mardin'de çıkarılır. Mazı Dağı'nda işlenir deniliyor. Bu madenimizde fosfat madeni olacaktır arkadaşlar. yüzde seksen beşi gübre olarak fosfatın kullanıldığını da söyleyebiliyoruz. Sonuncu ifademiz yüzde seksen beş doksanı sondaj sektöründe kullanılmaktadır. Alanya, Gazipaşa, Elbistan, Çanakkale, Eskişehir, Giresun ve Muş'ta çıkarılır deniliyor. Buradaki madenimizde barit madeni olacak arkadaşlar. Çıkarıldıkları bölgeyi de burada söylemiş olalım böylelikle.
Ve son sorumuza geldi sıra, on ikinci sorumuz. Yukarıdaki haritada ilk çağda Anadolu'da kurulan medeniyetlerin yerleri ve önemli şehirleri gösterilmiştir. Bu medeniyetlerin isimlerini aşağıya yazınız deniliyor. Bir ile gösterilen medeniyetimize bakalım. Bu Ege kıyımızda kurulan bir medeniyet, yani Efes Milet kentinde kurulan bir medeniyet. Bu medeniyetimizin adı ne olacaktır? İyonlar olacaktır. O yüzden bir ile gösterilen e, yer için İyonlardır diyebiliriz arkadaşlar. iki ile gösterilen yere bakalım. Sart onun biraz e, ilerisinde kurulmakta. Sart bu bölgede kurulan medeniyetimizin adı ise Lidyalılar olacaktır. Lidyalılar şeklinde ikiyi de yazmamız gerekiyor. üçe bakalım. üçe Gordion bölgesinde kurulan medeniyetimizde Frigler olacaktır. Frigleri de bu şekilde söyleyebiliriz. Dördüncü numaramıza bakalım. Hattuşaş. Hattuşaş'ta da arkadaşlar Hititler, Hitit medeniyetinin yaşadığını söyleyebiliriz. Hititler şeklinde burayı da söylemiş olalım. Tuşpa'ya bakacak olursak Tuşpa'da da Urartular yaşamaktadır. Yaşamıştı yani. O yüzden de beş ile gösteren yere de Urartular medeniyetini yazarsak böylelikle sorularımızı doğru bir şekilde cevaplamış oluruz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları göz atabilirsiniz. Ve son olarak yazılı sitemiz olan yazılıdayım nokta net adresimizi ziyaret etmeyi ve forum sitemiz olan forum nokta yazılıdayım nokta net adresimizi ziyaret etmeyi unutmayın. Ve bizi yaz-, YAZILIYA HAZIR MISIN Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.